Ey günah işlemede aşırı giden kullarım! Bu günah hayatında hiç Allah'a yetki vermese de, bu günah milyonlarca insanı öldürse de, bu günah milyonlarca kadın ya da erkekle keyfine göre bir hayat yaşamışsa da, Allahu Teala diyor ki, bütün insanlığa diyoruz, bütün insanlığa, sadece Müslümanlara değil, herkese diyor ki, kul söyle diyor Peygamberimize, o söylüyor ve şu anda biz söylüyoruz. Hepimiz birbirimize söylüyoruz. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey günah işlemede, Allah'a isyan etmede haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'a. Allah sağ olduğunuz sürece, Allah'a döndüğünüz sürece, tevbe ettiğiniz sürece, bu günahlardan vazgeçtiğiniz sürece, bütün dünya insanların katili de olsanız, taşa, toprağa da ilah diye tapınsanız, istediğiniz zina türünün hangisini yapmışsanız yapın, fark etmez. Bugün dönerseniz Rabbiniz sizi bağışlar diyor Allahu Teala. Allahu Ekber. İlla men tabe ve amene ve amile salihan. Ancak kim kurtulur bu günahlardan sonra? Allah'a tevbe etti. Ya Rabbi dedi, ben bu inançtan vazgeçtim. Bu sistemden vazgeçtim. Bu ilahlardan vazgeçtim. Ben sadece ve sadece sana tapınıyorum. Sen Rabbimsin derse. Kısaca bunu da açayım. Yani bunu nasıl diyecek? Bir bilim dünyasının insanı bunu nasıl diyecek? Bir ekonomik dünyanın insanı, Allah'a ortak koşan, dilediğini yaşayan bunu nasıl diyecek? Bir cinsel dünyanın günahlarıyla yaşayan bir insan bunu nasıl diyecek? Bir siyaset dünyasının insanı bunu nasıl diyecek? Diyecek ki, diyecek ki ya Rabbi, ben şimdiye kadar sana hakimiyet hakkı vermedim. Egemenlik vermedim. Ben dedim ya da biz dedik. Ama şimdi bildim ki senden başka hakim yok, egemen yok, güç ve kuvvet sahibi yok, vekil yok. Ya Rabbi kabul ediyorum. Senden başka yaratan yok, rızık veren yok. Senden başka şifa veren de yok. <coughs> Bunu diyecek. Ekonomik dünyanın yanılgısı, hatası içinde olan diyecek ki ya Rabbi, ben şimdiye kadar kendimi malik zannettim. Malikül mülk zannettim. Mülkün sahibi ben zannettim ya da benim gibi insanlar zannettim. Öyle ya, bazı insanlara çok verdin. Güç kuvvet verdin, mal mülk saltanat verdin. Bütün dünya zenginliğini üç beş insana verdin. Ben şaşırdım ya Rabbi. Ben zannettim ki onlar malik. Ben şimdi zan bildim ki onlar malik değilmiş, onlar ölüyorlar. Ve bu kendilerine mülk verilenlerden biri de bütün dünya devletinin sahibi olsa da, bütün dünya zenginliklerinin sahibi olsa da, altın, gümüş şeylerinin sahibi olsa da, dağlarının bilmem nelerinin, petroller onun olsa, fabrikalar onun olsa, devletler onun olsa da dese ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ben zannettim ki bana verdiğin bu nimetler, bu güç ve kuvvet benden zannettim, ben zannettim. Ama şimdi öğrendim ki senin kitabındaki uyarıdan ve senin elçinin uyarısından öğrendim ki bende bir şey yokmuş. Olsaydı benden öncekiler de olurdu. Bak onlar bıraktı gitti. Ben de bırakıp gideceğim. Ve ben de senin huzuruna çıkacağım. Ya Rabbi ben sana döndüm derse Allah o dönüşü de kabul ediyor. Ve devamı var.